9. Mektup. Bismihi Subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Yine o halis talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır. Saniyen, Neşri Envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir. Belki bir kerameti Kur'aniyedir, bir inayet-i Rabbaniyedir. Sizi tebrik ediyorum. Keramet ve ikram ve inayetin bahsi geldiği münasebetiyle keramet ve ikramın bir farkını söyleyeceğim. Şöyle ki, kerametin izharı zaruret olmadan zarardır. İkramın izharı ise bir tahdis-i nimettir. Eğer kerametle müşerref olan bir şahıs bilerek harika bir emre mazhar olursa, o halde eğer nefs-i emmaresi baki ise kendine güvenmek ve nefsine ve keşfine itimat etmek ve gurura düşmek cihetinde istidraç olabilir. Eğer bilmeyerek harika bir emre mazhar olursa, mesela birisinin kalbinde bir sual var, intak-ı bil hak nev'inden ona muvafık bir cevap verir, sonra anlar. Anladıktan sonra kendi nefsine değil, belki kendi Rabbisine itimadı ziyadeleşir ve beni benden ziyade terbiye eden bir hafizim vardır der, tevekkülünü ziyadeleştirir. Bu kısım hatarsız bir keramettir. İhfasına mükellef değil, fakat fahir için kastedilen izharına çalışmamalı. Çünkü onda zahiren insanın kesbinin bir medhali bulunduğundan nefsine nispet edebilir. Ama ikramsa o, kerametin selametli olan ikinci nevinden daha selametli, bence daha âlidir. İzharı tahdis-i nimettir. Kesbin medhali yoktur. Nefsi onu kendine isnat etmez. İşte kardeşim, hem senin hakkında hem benim hakkımda, bahusus Kur'an hakkındaki hizmetimizde eskiden beri gördüğüm ve yazdığım ihsanat-ı ilahiye bir ikramdır. İzharı tahdis-i nimettir. Onun için sana karşı tahdis-i nimet nevinden ikimizin hizmetimize ait muvaffakiyatı yazıyorum. Biliyordum ki sen de fahir değil, şükür damarını tahrik ediyor. Salisen, görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki, dünyayı bir misafirhane-i askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakkiyle en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez, istikamet ve lezzetle hayatını geçirir.
Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur-u uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza şiddet hissiyatlar, umur-u uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani umuru dünyeviyeye tevcih etmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebetle bir nokta hatıra gelmiş söyleyeceğim şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara müteveccih olduğu vakit, ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır veyahut o mecazi mahbub, o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap eder. İşte insanda binlerle hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, biri hakiki. Mesela endişe-i istikbal hissi herkeste var. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah, o şiddetli hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zad-ı ahirete ve hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder. Fena haslet olan hırsı mecazi ise âli bir haslet olan hırsı hakikiye inkılap eder. Hem mesela şiddetli bir inatla ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikate münafidir. O şiddetli inadı o lüzumsuz umur-u zaileye vermeyip, âli ve baki olan hakaik-ı imaniyeye ve esasat-ı İslamiyeye ve hidemat-ı uhreviyeye sarf eder.
O haslet-i rezile olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. İşte şu üç misal gibi, insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlilerini vezaif-i uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, ahlak-ı hamideye menşe, hikmet ve hakikate muvafık olarak saadet-i dareyne medar olur. İşte tahmin ederim ki, nasihlerin nasihatleri şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme, yani fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca malayutak bir teklifte bulunurlar. Eğer deseler ki, bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz, hem nasihat tesir eder, hem daire-i ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Rabian, ulema-i İslam ortasında İslam ve imanın farkları çok medarı bahis olmuş. Bir kısmı ikisi birdir, diğer kısmı ikisi bir değil fakat biri birisiz olmaz demişler. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki, İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabir diğerle İslamiyet, hakka tarafgirlik ve teslim ve inkiyattır, imansa hakkı kabul ve tasdiktir. Eskide bazı dinsizleri gördüm ki, ahkam-ı Kur'aniye'ye şiddetli tarafgirlik gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e mazhardı. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. Sonra bazı müminleri gördüm ki, ahkam-ı Kur'aniye'ye tarafgirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar, gayrimüslim bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Acaba İslamiyetsiz iman medarı necat olabilir mi? El cevap. İmansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi, İslamiyetsiz iman da medarı necat olamaz.
Felillahil hamdu vel minnetu, Kur'an'ın icaz-ı manevisinin feyziyle Risaleinur mizanları, din-i İslam'ın ve hakaik-i Kur'aniyenin meyvelerini ve neticelerini öyle bir tarzda göstermişlerdir ki, dinsiz dahi onları anlasa taraftar olmamak kabil değil. Hem iman ve İslam'ın delil ve bürhanlarını o derece kuvvetli göstermişlerdir ki, gayrimüslim dahi anlasa herhalde tasdik edecektir. Gayrimüslim kaldığı halde iman eder. Evet, sözler, Tuba-i cennetin meyveleri gibi tatlı ve güzel olan iman ve İslamiyet'in meyvelerini ve saadet-i dareynin mehasini gibi hoş ve şirin öyle neticelerini göstermişler ki, görenlere ve tanıyanlara nihayetsiz bir tarafgirlik ve iltizam ve teslim hissini verir. Ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli ve zerrat gibi kesretli iman ve İslam'ın bürhanlarını göstermişler ki, nihayetsiz bir izan ve kuvveti iman verirler. Hatta bazı defa Evrad-ı Şah-ı Nakşibendi'de şehadet getirdiğim vakit "Ala zâlike nahya ve aleyhi nemutu ve aleyhi nub'asu gada" dediğim zaman nihayetsiz bir tarafgirlik hissediyorum. Eğer bütün dünya verilse bir hakikati imaniyeyi feda edemiyorum. Bir hakikatin bir dakika aksini farz etmek bana gayet elim geliyor. Bütün dünya benim olsa bir tek hakaik-ı imaniyenin vücut bulmasına bila tereddüt vermesine nefsim itaat ediyor. وَآمَنَّا بِمَا أَرْسَلْتَ مِنْ رَسُولٍ وَآمَنَّا بِمَا أَنْزَلْتَ مِنْ كِتَابٍ وَصَدَّقْنَا dediğim vakit nihayetsiz bir kuvveti iman hissediyorum. Hakaik-ı imaniyenin her birisinin aksini aklen muhal telakki ediyorum. Ehli dalaleti nihayetsiz ebleh ve divane görüyorum. Senin valideynine pek çok selam ve arz-ı hürmet ederim. Onlar da bana dua etsinler. Sen benim kardeşim olduğun için onlar da benim peder ve validem hükmündedirler. Hem köyünüze, hususan senden sözleri işitenlere umumen selam ediyorum. El-Baki, huvel-Baki, SaidNursi.